Merhaba arkadaşlar. Bugün Neymar, Ronaldo, Messi, Mbappe ve futboldaki formalarımı göstereceğim. Arkadaşlar ben bu arada 4 yıldır futbol oynuyorum. Şimdi başlıyoruz, tamam mı? Bakın Mbappe. Mbappe, bakın arkadaşlar bu Mbappe'nin, tamam mı? Bu da Messi'nin. Şimdi formalar. Arkadaşlar bakın arkasında ne yazıyor. Durun arkadaşlar bir saniye. Şuna bakın. Arabada gaspeda otoyu aldım babara. 10 numara Neymar arkadaşlar. Buraya koydum. İşte tüm zamanların Ronaldo. Ben bunu üstüme giyeyim mi şimdi? Arkadaşlar şimdi bu kim? Tahmin edin. Kylian Mbappe. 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 Ey, ey. Arkadaşlar bu önceden almıştım. Ronaldo Manchester United. Ve dünyanın en iyi futbolcusu. 6 numara Messi, Messi. Arkadaşlar şimdi neler yapacağım? 1, 2, 3. Arkadaşlar 30 numara bu Messi. Şşt. 1, 2, 3. Şimdi sihirbaz 2. Ma şaka şaka. 7 numara Ronaldo arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bakın. Bunları almak için kemer altına gidebilirsiniz. Orada bir tane formacı var. Söyleyeyim. Üçüncü sihirbaz. Arkadaşlar. Zıpla Neymar, durma Neymar, kendinden geç Neymar. 10 numara. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz Şaplak City. <laughs> Şimdi 1, 2, 3. Arkadaşlar bu da Bunun Kylian Mbappe. Şimdi arkadaşlar, son şeyimizi de yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi dünyanın en iyileri gidiyoruz bakın. Bir Neymar olduğu gibi. 2 Cristiano Ronaldo, 3 Messi ve 4 Kylian Mbappe. Arkadaşlar, bunun ikincisini gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bunun için bir 30 like istiyorum. 30 like gelmezse part 2 gelmiyor maalesef. Şimdi arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öbür video gelmesini istiyorsanız like atın. Abone istemiyorum. Görüşürüz ben. PQ.